Tır mı dönüyor lan?
Bak buraya da gene asmışlar şampiyon Trabzon şeklinde. Ama doğal yani şey yani artık yeni şampiyon belirlenene kadar şampiyon şu an Trabzon olarak kalıyor.
Burada Trabzonlu çok olduğu için.
Aynen burada Trabzon'un çok ama şimdi Fenerbahçe ama Trabzon haricinde başka bir takım şampiyon olursa ne olacak?
Onun bayrağı asılacak.
Oha lan tam dibimizde iki tane var, tam dibimizde ikisi de.
Ne ikisi, üç tane var.
Aynen 3. Ne 5, 6, 7, 8, 9. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 15 tane var.
Bunlar hep Trabzonlu Miraç.
Yani.
O Trabzon, Trabzon.